Kraliçe arı gözükmüyor hala. Abi şu dili alabilir misin yanına? Kasnağın üstü burası. Ana arıyı kontrol et. Bu taraftakini de al. Abi şu şeyi kovalasana. Arkandakini vurur. Kapat kovanın kapağını. Onlar arsız gelirler yine. Sevgili dostlar, arılığımızda kene mücadelesi için bulundurduğumuz tavuklar var. Kraliçe arıyı hala göremedik. Sanırım göremeden diğer uygulama kovanına taşıdık. Lakin kasnaklarda günlük yumurta diye tabir ettiğimiz kapalı yavru, larva mevcut. Kraliçe arıyı göremediğimiz için kasnaklarımızın hepsini uygulama kovanına aktarmak zorundayız. Uygulama kovanı olarak tabir ettiğimiz 8 çemberli kovanımızı